Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, değerli emekçiler. Göztepe Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde usulsüzlükler, mobbingler yine bitmiyor. Radyoloji birimli sorumlusu yaptığı usulsüzlük ve mobbinglerden ötürü maalesef işçilerimiz işlerinden istifa edecek konuma gelip ve istifasını vermişlerdir. Değerli basın, değerli arkadaşlar, değerli emekçiler. Bunu herkes bilmesi gerekir ki DİSK-DEV Sağlık İş'in olduğu alanlarda hiçbir şekilde mobbinge, baskıya, zulme izin vermeyeceğiz ve geçit vermeyeceğiz. Burada birim sorumlusu kendine özel sekreter atayamaz. Bu yasal olarak aykırıdır. Ve bu alanlarda fizik tedavi klinik şefinin kendi istemleriyle ablasına temizlik personeli kendi lavabosuna götürdüğü için maalesef sen kimsin ki benim ablamı kendi lavabonuza götürürsünüz diye burada işçilere mobbing yaparak başka bölümlere götürdü. Ve bunun altına maalesef destek, kalite destek altına imzayı çaktı. Değerli emekçiler, değerli dostlar, bunu unutmayın. DİSK'in olduğu hiçbir alanda bir tane emekçinin yapacağı, onlara yapılacak bir mobbingi asla ve asla kabul etmeyeceğiz. Bu alanda kardiyoloji klinik şefi hasta yakınını dışarıya atmadı diye ahbap çavuş meselesine dönüştürdüler. Başhekim yardımcısı, hukuk birimi sorumlusu maalesef amiri görevden aldı. Sebep hasta yakınını ve hastayı dışarıya atmamakta. Bu hastaneler kimler için yapıldı? Bu halkın için. Ve burada ahbap çavuş meselesiyle gelip yapılacaksa bu işler ve sizlerin kendi aranızdaki ahbap çavuş ilişkileriyle hukuksuzluğa aykırı işler imzalayacaksanız ilk önce hukuksal olarak sizin kendiniz adaletli olmanız lazım. Öyle belediyelerden gelen çiçeklerle kurumlara gelen deterjanları evlerinize götürmekle olmuyor bu iş. Siz ilk önce kendiniz adaletli olacaksınız ki sonra adalet dağıtabilirsiniz. Arzu Çerkezoğlu, DİSK Dev Sağlık Genel Başkanı ve DİSK'in Genel Başkanı. Hastanemizin üyelerini ziyarete gelecekler ve maalesef ki eşitsizlik ilkesine aykırı davranışlar yaparak sendikamıza yer vermemişler. Bunun için de yazı yazıyorlar. Beyefendiler, bakın sizlere buradan sesleniyoruz. Bizler sizin engellemelerinize karşı boyun eğmedik. Yıllardır da eğmiyoruz, eğmeyeceğiz. Biz her şekilde geliriz, toplantımızı yaparız. Sokakta yaparız, poliklinik önünde yaparız, hastanenin herhangi bir köşesinde yaparız. Ama hiçbir zaman sizlere boyun eğmeyiz. Temizlik personelleri mesaiye çağırıyorlar, mesai ücretlerini ödemiyorlar.
Böyle bir adaletsizlik olabilir mi? Böyle bir zulüm olabilir mi? Ya biz sizlere bunu açık ve net söylüyoruz. Değerli, değerli yöneticiler. Biz o mesaileri de sizden almasını iyi biliriz. Yaptığınız usulsüzlükleri de basına vermesini iyi biliriz. Bakın biz DİSK-DEF Sağlık İş olarak hiçbir zaman boyun eğmedik, boyun da eğmeyeceğiz. Bunu da o kafanıza sokun. Kalite destek biriminin atadığı şefler arkadaşlarımıza hesap vermeden size hesap verme gibi bir zorunluluğumuz yoktur diyerek cevap veriyor. Sizin bize hesap verme gibi bir zorunluluğunuz var. Bu kadar basit yani. Bu sendikalar niçin kuruldu? Sizlere hizmet için değil. Siz sendikaları karıştırıyorsunuz. Biz Hak İş veya Türk İş Sendikası değiliz. Biz DİSK'iz. Biz işçilerin bir araya gelişiyle kurulmuş bir sendikayız. Sizlere ve sizin ağababalarınıza geçit vermeyen bir sendikayız ve emekçilerin de bu şekilde sorunları gerekli şekilde alacağız. Terzi kadrosunda çalışan kadın arkadaşın itirazları üzerinde bir sürü baskı var üzerimde dedi. Basına çıktı ama hiçbir şekilde hemen aklandı. Çalışma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı neredesiniz? Gönderdiğiniz kişiler, gönderdiğiniz müfettiş ve teftiş şeklinde gelen kişiler kime hizmet ediyor? Kalite destek birimi birkaç kendine yakın kişileri alıyor, gönderiyor yanına. Müfettiş bey soru soruyor, ben müdürümden razıyım. Ya sen neden gelip de bu kadın arkadaş, ezilen kadın arkadaştan sormuyorsun ne oldu, ne bitti, sorun nedir? Bunları sormadan bir de teftişi tamamladık diye bir cevap gönderiyorsunuz. Alt kadrodan üst kadrodan bir vasıflı bir elemanken vasıfsız bir elemana düşürdünüz. Ve sonrasında biz diyoruz ki bu odadan aldı, diğer odaya götürdü, zorla imzalattı. Ve gidiyorsunuz, kameralara bakıyorsunuz. Evet, gerçekten kadın arkadaşı bir alandan alıp diğer alana koymuşsunuz. Zorla imzalatmışsınız ve buna da demişsiniz ki herhangi bir sorun yok. Evet, bir sorun var. Burada bir yönetim sorunu var. Göztepe Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde adam kayırma var. Mobbing var. İşi olmadığı halde işçilere iş yükleten bir tane yönetim var. Kendine yakın olan kişileri etrafında toplayıp pastalar, çaylar içerken, yiyip içerken ama emek sınıfına, emekçiye gelirken de mobbing var, baskı var, zulüm var. Bu insanlar Covid sıralarında ellerinden geldiği mücadeleleri verdi. Kimisi canından oldu. Sizler kendinize o güzel odalarınızda, şafşatlı odalarınızda otururken buradaki insanlar emek verdi. Canlarından oldu ve bir kez daha bunu söylüyoruz. Göztepe ve Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki yönetim sınıfta kalmıştır, sınıfta kalmıştır, sınıfta kalmıştır. Hesabını işçiler soracak, hesabını DİSK-DEF Sağlık İş söyleyecek.